Herkese merhaba. Bugün en iyi oyuncu kulaklığı da dahil birçok ödüle sahip kablosuz e-sports oyuncu kulaklığı Razer BlackShark V2 Pro inceleyeceğiz. Aslına bakarsanız Blackshark serisinden bir değil 3 kulaklığa yakından bakacağız. Fiyat performans oyuncu kulaklığı önerimde olacak. Öncelikle kutu açılımı yapalım. Kulaklığın fiziksel ve genel teknik özelliklerine yakından bir bakalım. Ardından bağlantılarını yapacağız, testlerimiz olacak. Finalde de görüş ve deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Hemen videoya geçmeden önce sizden rica ediyorum arkadaşlar. Henüz abone olmamış kardeşlerim abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek destek olabilirsiniz. İnanın çok sevinirim. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu incelememiz başlasın. 3 ayrı modelimiz var ve hepsi PC'ye bağlanabiliyor. Ama bunlar arasında en yeni ve en üst model olan e-Sports konsol sürümüne odaklanacağız. Bu yeni model diğer ikisinin tüm özelliklerini zaten kapsıyor. Videonun ilerleyen bölümlerinde yeri geldikçe bu farklardan teker teker bahsedeceğim. Hadi o zaman kutu açılımımız başlasın. Kutusunun renginden de anlaşıldığı gibi Blackshark V2 Pro PlayStation'a özel bir kulaklık. Yani orijinal PlayStation kulaklıklarının sağladığı her özelliği destekliyor. Sağlam sert bir kutu yapısıyla geliyor arkadaşlar. Bayağı sağlam. Kemik gibi sert. Şöyle arkasında özellikleri var. Hadi bakalım açalım. Evet, kulaklık doğruca bizi karşıladı. Blackshark White Edition arkadaşlar bu. Bunun farklı renkleri de var. Siyah rengi de var. Kulaklığımız başka ne varmış? Takıp çıkarılabilir mikrofon parçası. Kaliteli örgülü bir USB Type-C bağlantı noktasına sahip bir aparat arkadaşlar. Bağlantı aparatı. Bununla birlikte Type-C bağlantısına sahip tüm cihazlarla bağlantı sağlayabiliyoruz. Kulaklığı elime aldığımda kalite anlamında üst seviye bir kulaklıktan beklediğimiz kaliteyi bize sunuyor. Zaten beklediğimiz de o arkadaşlar ve gerçekten malzemesi, dikişleri, kalitesi çok çok güzel. Bununla birlikte elime aldığımda şöyle hissettiğim şey 320 gram bir ağırlığa sahip ki bu da kablosuz bir profesyonel oyuncu kulaklığı için gayet makul bir değer denebilir arkadaşlar. Çelik takviyeli kızak ve kafa bantı çok çok sağlam. Biliyorsunuz bu kızaklar yerine daha çok iç içe giren plastik parçalar ya da ek parçalar olmakta diğer kulaklıklarda. Bu da tabii gacır gucur sesler çıkarmakta ama bu kulaklıkta hiçbir ses yok ve çok çok esnek ve sağlam arkadaşlar. Gelişmiş ses yalıtım ve uzun oyun saatlerinde konfor sağlayan memory foam yastıkları kullanılıyor. Bu malzeme kafa bandında da aynı şekilde arkadaşlar kullanılmış. Yani bunlar hafızalı sünger. Kafanızın şeklini alıyor ve gerçekten çok konforlu. Bu yastıklar ısınmayı ve terlemeyi minimuma indirmek için arkadaşlar suni deri ya da deriden yapılmamış. Tamamen kumaş kaplı, güzel kaliteli bir malzemeden oluşuyor. Blackshark V2 Pro'nun en dikkat çeken yanlarından bir tanesi de mikrofonu. Daha geniş bir ses frekans aralığını kapsayan bu yeni nesil takıp çıkarılabilir HyperClear süper geniş bant mikrofon yüksek çözünürlükte profesyonel düzeyde ses kalitesi sunuyor. Özellikle online rekabetçi oyunlarda net anlaşılır temiz bir ses çok önemli. Ayrıca yayıncı olanlar ya da yayıncılığa başlamak isteyenler için uygun. Profesyonel masaüstü mikrofon fiyatları malum yüksek. O yüzden hem kulaklık hem de mikrofon ihtiyacınızı tek seferde çözebileceğiniz iyi bir seçenek. Üzerindeki bağlantı ve düğmelere bakacak olursak takıp çıkarılabilir mikrofon için giriş, şarj için Type-C bağlantı noktası, ses açma kapama için arkadaşlar ses tekeri. Bunda seviyeyi hissedebilmek için minik minik tıkırtıları hissediyorsunuz. Burada hemen açma kapama düğmesi ve onun hemen yanında da mikrofonu aniden durdurma düğmesi. Mikrofonun sesini kesme düğmesi. Diğer tarafına bakacak olursak 2.4 GHz kablosuz bağlantıyla Bluetooth kablosuz bağlantı arasında geçiş yapma düğmesi var arkadaşlar.
2.4 GHz gerçekten çok hızlı ve kayıpsız bir bağlantı sunuyor. Blackshark V2 Pro Bluetooth ses özelliği ve USB bağlantı noktasına sahip akıllı telefon, tablet, portatif oyun cihazları, Nintendo Switch, PlayStation 5 ve PC gibi tüm cihazlarla uyumlu. Kullandığı Triforce Titanium 50 mm sürücüler daha fazla netlik için titanyum kaplı diyaframlar kullanıyor. 3 yol ses sunan bu sürücüler aslında sistemin kalbi. Bu sistem 3 yollu profesyonel ses kabinlerinin kullandığı aynı mantıkla çalışıyor aslında. Tizler, baslar ve midler birbirinden bağımsız olarak aktarıldığı için hiçbiri bir diğerinin frekansını bozmuyor ve çok net kristal netliğinde ses sunuyor. Bu titanyum sürücüleri daha önceki incelemelerde yakından deneyim etmiştik. Gerçekten çok başarılı bulmuştum. Kulaklık ayrıca PlayStation özel Tempest 3D ses desteğine de sahip. Type-C bağlantısıyla şarj edilen Blackshark V2 Pro 70 saate kadar pil ömrü sunuyor. En azından öyle olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ben tabii ki gerekli testlerden sonra video sonunda sizlerle daha net bilgi paylaşacağım. Şöyle bir de takalım, neler hissettiriyor. Ses. Ses. Evet arkadaşlar, Memory Foam denen biliyorsunuz yastıklar var. Bu yastıklar, bu süngerler şekil alıyor arkadaşlar. Kafa yapımızın, kulak çevremizin yapısını, şeklini aldığı için çok güzel bir yalıtım var. Yani dış sesi almıyor arkadaşlar. Çok azalıyor. Kendi sesimle dahi zor duyuyorum. Böyle bayağı bir boğuk. Kendi sesimi duymamam, dış sesi almaması iyi bir şey. Bu olumlu anlamda söylüyorum bunu. Bu iyi bir şey. İyi bir yalıtım olduğunu gösteriyor. Hadi şimdi kuralım bence. Ondan sonra deneyim edelim. Bakalım bize neler sunacak. USB taktık arkadaşlar. Hemen sağ yukarıda kulaklık ikonu geldi. Bağlantı sağlandı. Ayarlarımıza girelim, görelim hemen. Bakın mikrofon olarak USB kulaklık Blackshark V2 Pro PlayStation Edition 2.4 GHz hızlı bağlantı sağlandı. Ses çıkışı olarak da arkadaşlar Blackshark V2 PlayStation Edition 2.4 GHz bağlantı sağlanmış oldu. Bakın altta seçenekler var. 3D ses TV hoparlörü şu anda bağlı değil. Hani herhangi bir 3D cihazı bulamazsa bu seçenekler kapalı oluyor. Ama kulaklığımızın 3D ses desteği olduğu için arkadaşlar, yani resmi olarak Tempest 3D destekliyor ve hemen alt menüler açılmış durumda. Kulaklık için 3D ses etkinleştir seçeneği var. Burada sesi 3 boyutlu hale getirerek kulaklığımızı daha etkili şekilde kullanabiliyoruz. Blackshark V2 Pro'yu bağlamak bu kadar kolay. Type-C bağlantı aparatını arkadaşlar PlayStation 5'in ön yüzündeki Type-C bağlantı noktasına takıyorsunuz ve o anda hemen bağlantı sağlanıyor. Otomatik olarak her şey kuruluyor. Hadi şimdi bir de mikrofonu test edelim. Mikrofon testine geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda sesimi duyduğunuz mikrofon, yani profesyonel mikrofonum, kardiyoid bir mikrofon arkadaşlar. Bunlar çok üst seviye, yüksek seviye mikrofonlar. O yüzden arkadaşlar ses testi sırasında bunu göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum. Hadi bakalım geçelim, deneyelim. Şu anda masaüstü kardiyoid mikrofondayım arkadaşlar. Şu anda Blackshark V2 Pro PlayStation Edition 2.4 GHz bağlantıyla arkadaşlar kulaklık mikrofonundayım. Varsayılan mikrofona dönüyorum. Yani masaüstü kardiyoid mikrofona dönüyorum. Tekrar Blackshark V2 Pro PlayStation Edition 2.4 GHz bağlantıya geçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz standart kulaklıklarda mikrofon kalitesi gerçekten çok düşük. Ama bu kulaklıklardaki mikrofon arkadaşlar sesi sıkıştırmadan, herhangi bir sıkıştırma yapmadan direkt olarak gönderiyor. O yüzden kalite çok daha yüksek oluyor.
Şimdi sıra geldi bağlantı arayüzüne arkadaşlar. Razer Audio adında programı Google Play'den mobil cihazınıza indiriyorsunuz. Daha sonrasında Bluetooth ile bağlantısını sağlıyorsunuz. Program hemen zaten cihazı tanıyor. Blackshark V2 Pro'ya giriyoruz. Programın arayüzü içerisinde kulaklığınızın şarj durumunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda %87'lik bir şarjım var. Hemen altta rahatsız etmeyin modu var. Bunu açtığınızda arkadaşlar eğer 2.4 GHz'e bağlıysanız oyun sırasında herhangi bir arama geldiğinde aramaları blokluyor. Yani sizi oyunda rahatsız etmiyor. Onun altında gaming mod var, yani oyun modu. Biliyorsunuz Bluetooth bağlantılarda bir takım gecikmeler yaşanıyor arkadaşlar. Bluetooth'lar 2.4 GHz gibi hızlı bağlantılar değil. Bu bağlantı, bu gaming modu açtığınızda ses gecikmesi farkını minimum seviyeye indiriyor. Onların altında da equalizer modları var. Hem mikrofon için hem de kulaklık için equalizer ayarlarınızı ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Equalizer'a girdiğimizde müzik, oyun, film ve kendimize özel profiller arasında seçim yapabiliyoruz. Black Shark'ın konsol sürümünün standarttan ayıran bir özellik var ki arkadaşlar. Standart Black Shark'ta sadece bu profilleri seçebilirken konsol sürümünde e-sports modu var arkadaşlar. Bu e-sports moda girdiğinizde kulaklığınız için tanımlanmış dünyanın en ünlü rekabetçi oyunları için en iyi optimizasyonun sağlandığı profiller var. Bu hazır profiller arasından istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bunlar arasında Apex Legends, Call of Duty ve Fortnite da var. Bu profiller arasında seçim yaptığımızda düşmanın nerede olduğu konusunda konumsal sesleri daha net algılayabiliyoruz. Hatta Call of Duty profilini seçelim ve hemen test edelim. Kardeşlerim, sesler çok başarılı. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani karşıdan gelen mermilerin yanından geçişi falan, o efektler falan çok iyi. Evet, hemen solda ayak sesleri var. Şurada. Sağdan ayak sesi geliyor. Al sana. Evet, uzun süreli oyun testlerinden sonra tekrar karşınızdayım. Bahsedilen 70 saatlik pil ömrü arkadaşlar PC için geçerli. Konsol tarafında bu 48 saate kadar düşüyor. Muhtemelen bağlantı sistemiyle ilgili. Bunun yanında ben 55 saate kadar çıkabildim. Bunun da sebebinin arkadaşlar kulaklığın sesini her zaman tam ses açmadım. Sonuna kadar açmadım. Hani çünkü oyununa göre değişiyordu. O yüzden average bir kullanıma göre ortalama 50-55 saat diyebiliriz. Çok fazla oyun oynayan biri dahi tek şarjla günlerce oyun oynayabilir. Günlük ortalama oyun sürenizi düşünürseniz kendiniz için pil ömrü tahmini yapabilirsiniz. Black Shark serisinin diğer iki modelinden de bahsetmek istiyorum. Blackshark V2 Pro'nun PC versiyonu konsol sürümünde olan 2.4 GHz USB Type-C bağlantı aparatı yerine 2.4 GHz USB Tip A kullanıyor. Bu modelde PlayStation 5 uyumlu ama program arayüzü daha çok PC odaklı. Bir diğeri de fiyat performans kablolu e-sports oyuncu kulaklığı Blackshark V2X. 3.5 mm jack bağlantısına ve 4 farklı renk seçeneğine sahip. Bunlar arasında siyah, yeşil, beyaz ve pembe var. Farklı bütçelere farklı seçenekler sunan Black Shark e-sport kulaklıklar için açıklama bölümüne link bırakıyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, istekleriniz olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan beni Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, oyunlarda ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.